Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere NPOWER takibin yeni güncellemesinden bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak markete giriyoruz ve buradan uygulamamızı güncelliyoruz. Artık hani SMS ile motor blokajı, alarmı kapatmayı ve mini için buradan yapıyorduk. SMS ile yapıyorduk. Artık uygulamanın içerisinden yapabiliriz. Uygulamamızı güncelledikten sonra açıyoruz uygulamamızı. Buradan bildirimlere izin vereceğiz. Daha sonrası motorumuzu buluyoruz. Üzerine tıklıyoruz. Sağ alt köşede bulunan çizgilere tıkladığımızda harici donanım ayarları çıkıyor. Harici donanım ayarlarına motor sireni, motor bloke rölesi ve mini alarm, mini cihazlar için bütün alarmları buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Blokaj için de motosikleti stop etmek için uzaktan çalıştırma, uzaktan stop etme olan arkadaşlar için kullandığımız bir sistem. Motor sireni ve bloke için şifre girmeniz gerekiyor. Şifreyi biz size veriyoruz. Mini için şifreye gerek yok. Oradan açıp kapatabiliyorsunuz. Onun dışında motosikletinizin bildirim ayarları için bildirim ayarlarına geliyorsunuz. Buradan motorunuzu seçtikten sonra eğer bilmiyorsanız sağ üst köşede yardım butonu var. Oraya tıklayıp nasıl yapıldığını videoda görebilirsiniz.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere NPOWER takip uygulamasının Apple telefonlardaki
Burada anlatılıyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.